Aşkım biraz influencer dedikodusu yapalım hadi. Güne güne aşkım.
Güne güne aşkım.
Makyaj çantalarımızı değiştiriyoruz. Bu arada içinde gerçekten neler var bilmiyoruz. Pislik bir video olmayacak.
Evet.
Gerçekten içinde sevdiğimiz ürünler var.
Günlük kullandığım şeyleri getirdim.
Begüm'ün bana koyduğu göz kremi ve nemlendirici.
Bunlar da bana Şeyma'nın koyduğu göz kremi nemlendirici.
Bu şey ginsengli olan. Göz altını eşitliyor mu?
<laughs> Aydınlatıyor.
Ama aydınlattı gerçekten.
Evet.
Bunu denememiştim. Gerçekten güzel mi?
Hayatımdaki en güzel. Güzel değil, en güzel.
Sabitleyicilerimiz. Bir şey diyeceğim.
Ben bu like'da sana ben aldırmıştım hatırlıyorsan. Bunu bir dene diye.
Gerçekten mi?
Evet.
Benim o günden beri favım ve bu da bir şey diyeceğim, güzelmiş.
Çok iyi.
Yapıştırıyor.
Ben öyle seviyorum.
Bu kaşların tene çok yapışmasını sevmiyorum.
Bak yapıştırmaya çalışıyorum şu an. Akşam zor çıkıyor, o kadar iyi sabitliyor. Önce onu süreceksin.
Şöyle göstereyim.
Nemlendirici şey gibi düşün.
Strobe cream.
Strobe cream gibi.
İlk defa deneyeceğim bu arada. Denemedim daha önce.
Allığını getirmiştim sana ama denememiştim.
Çok az sür. Çok bronzlaşırsın. Bazılarımızı uyguluyoruz. Çok beyazlatmaz değil mi?
Benim sana açık kalacak biraz.
Şaka yapıyorsun.
Kendinizi bronzlaştırmak istiyorsunuz.
Aşkım boynumda çok fark kalıyor.
Vücudum da bronz değil. 5 kere tatile gittim bu yaz.
Ha.
Bembeyaz geldi. Çünkü ben beyazlık severim.
Pahalı mı bu marka?
1000 lira falan o.
Ha, iyi bir şey değilmiş.
Çok iyi sabitliyor bu arada.
O var ya, o benim favorim bu arada. Kombomuz. Lotion koyacağım. Da bu hayatımda sünger insanı olamadım. Fondöten fırçamla devam yola.
Beauty Blender kullandın mı?
Hayır.
İşte. Fırça bile kullansam üstünden süngerle geçiyorum yani dayanamam. Bak ne güzel oturtuyor.
Sabitleyicisi soyuluyor.
İlk defa gördüm.
Kaş sabitleyicisi soyuluyor öyle.
Fondöten sürmüşsündür üstüne.
Hayır. Hiçbir şey sürmedim.
Üçüncü paketteyim, hiç görmedim ilk defa.
Benim like'tım. Mis gibi de like'tım.
Çünkü sabitlemiyor.
Sabitliyor. Like'tımı mı katma.
Böyle yapıyorum.
Tamam. Senin sıralamanda ilerleyelim. Benimkilerini hep biliyorlar zaten.
Önce onu süreceksin, yapacaksın. Göz makyajı. Natasha ile temizlik. Ben öyle yapıyorum. Krem kontur, krem allık da sürüyorum. Bitiriyorum. Natasha ile en son, çünkü o bayağı açık renk ya, aydınlatıyor.
Okey.
Onu azıcık sürüp dağıtıp pudra sürüp olayı kapatıyorum.
Aydınlık olması için. Tamam. Okey. Concealer'larımız. Bunu zaten gerçekten çok iyi bir concealer.
Aa, gözaltı niye böyle oldu?
Neyi sürdün?
Acaba şeyim mi emilmedi göz kremi?
Göz kremi. Ki ben ona işte ne kadar ürün önersek de ciltten cilde makyaj ürünlerinin farkı burada aşkım.
E tabi şimdi bunu başkası kullansa şeyim Allah belanı versin. Bu nasıl kapatacak?
Ha. Tabii canım. Aşkım biraz influencer dedikodusu yapalım.
Zaten.
Şey konuşalım. Geçen gün davete geldin.
Hı hı.
Neler yaşadın orada? Nasıl bir ortamda?
Kimse beklediğim gibi çıkmadı.
En çok kime şaşırdın mesela? İlk isimlerini, soy isimlerinin ilk harfini ver.
O kızın adını bilmiyorum. Sana söyleyeyim, sen bana söyle.
Söyle. Ay onunki de çok etiket var ya.
Aa, hatırladım değil mi?
Hı hı.
Evet. K baş harfi.
Baş harfi.
Soyadını söyleyemem çünkü çok etiket.
Çok çok etiket olur.
Kızı ben TikTok'ta takip etmem öyle kolay kolay kimseyi.
Takip etmiyordum ama izledikçe keşfette çıkıyor ya. Ben kızı çok beğeniyordum ama böyle hani aşırı da beğenmek değil. Saçını, tarzını falan.
Hem şey güzel, tarzı güzel.
Hani bir şey önerse almam ama ses tonunu böyle izlemesini falan çok beğeniyorum. Bir de kızın saçları çok güzel. Buradan da anlayabilirler.
Ben anlarlar belki.
Böyle çok hanım hanımcık böyle çıt kırıldım falan böyle duruyor. Öyle giyiniyor falan filan. Hani ne kadar tatlı bir kız. Ay kızı bir gördüm davet.
Bu arada gerçekten yani.
Daha çıkmadan şey var dedim ki şaka mı?
Ama sen bir de cuma günkü daveti gör bu arada.
Şeyi hatırlıyor musun? Sarhoş olanlar vardı ya.
Bunlar fena güzel. Onları ben tanımıyordum bu arada. Sen tanıyor muydun?
Ben de. Yani göz aşinalığım var ama ismi bilmiyorum.
Dur diğerine geçelim. Ben ilk defa gördüm. Göz aşinalığım da yok.
İsmini öğrendin mi?
Takipleştik. <laughs> Takip etmiş.
Ya bence bir davete gittiğinde zil zurna sarhoş olmamalısın.
Davetine göre değişir o.
Olursa olsun sen oraya iş için gidiyorsun.
Influencer tarafından biraz öyle bakılmıyor. Bedava alkol gibi düşünülüyor.
Derdin mi var ya?
Yok da işte.
Ya kendini tutabildiğin kadar sarhoş olma demiyorum. Ol ama yani çok kötü gözüküyordu bence.
Kontüre mi geçiyoruz? Kontürlerimizdeyiz aşkım.
Kiko'ya benziyor bunun şeyi.
Bunu mu?
Kayışı.
Çok güzel ama. Ben çok seviyorum bunu.
Çok tatlı insanlar da vardı ama genelde herkes birbirini şey yapmaya çalışıyor. Mesela bu arada şey de o da beklediğim gibi çıkmadı.
Of.
Instagram'da ve TikTok'ta böyle çok daha ağır şey bir kız duruyor.
Bilgili, vizyonlu.
Evet. Çok vizyonsuzdu ve kombini beni şok etti.
Evet.
Sen hatırlıyor musun kombini?
Giymiştim. Hayır.
Bol bir pantolon, altına bot. Garipti. Kendini çok öne atmaya çalışan insanları böyle bağıra bağıra.
Of. O tam şey, influencer davetleri tam şey yere. Ben seni tanıyorum, beni tanıyorsun ama biz birbirimizi asla tanımıyoruz. Burnundan kıl aldırmayacaksın. Diğer türlü barınamıyorsun çünkü. Ben biraz göz kapaklarımdan da geçeceğim kontürden. Allıklarımız.
Canım tantuni istiyor.
Bakırköy'de bir tane tantunici var.
Bir renk değil. Ben turuncu allık severim öyle.
Of, hiç benlik değil aşko. Bu. Ama bir şey diyeceğim.
Onu öyle bekletme.
Dağıtayım mı?
Hadi onu öyle gezme.
Sabitleniyor mu? Fondöten fırçam var kızlar. Bununla da açacağım bunu. Değil mi? Çok güzel oldu.
O kadar da turuncu bir şey değil o. Altına getiriyorsun.
Açıyor.
Biraz aşağıya sür. Ne biçim sürüyor?
Ama ben aldığı göz altını buraya mı? Ben buraya...
Aşkım. Hayır. Kontür buranda canım. Buranda ne var? Bunları kes de sana böyle kızıyor olmayayım.
Highlighterlarımız. Bu da süngerli.
Her şeyi.
Ama birbirine kontürün rengi aldığın rengine geçmiyor mu?
Ters çeviriyorum. Öyle çevire çevire yapıyorum.
Çok sevdim.
Göz kapağına süreceksin. Kenarına bundan süreceksin.
Yves Rocher mi?
Hayır, Sonra gözünün içine de MAC'tedi.
Alix Avien. Aa.
Bilirsin.
Denemedim hiç MAC'te.
Hangisini istersen. Ben Lemine var.
Göz makyajlarımız aşkım. Kalıyor mu?
Hiç çıkmıyor. Ve hiç çizgilenmiyor.
Bir şey diyeyim mi? Alex. Oha.
Sabitlenmeden kenarını fırçayla dağıt.
Rengi çok güzel. Bundan alacağım. Bir şey değil mi? Göz makyajı bitti. Kullandığım her şeyini beğeniyorum.
Ben çoğu şeyini aldım. Şimdi gözümde kapatıcısı var. Natasha'ya öneriliyormuş. Geçen gün Sephora'ya girdik, tamam mı? Bir tane bir şey aldım.
Hı.
2000 lira çıktım. Sonra Alex Vivian de tam Sephora'nın karşısında Marmara Forum'da. Oraya girdik Yağmur'la.
Hı.
2500 liraya ikimiz 6'şer tane ürün aldık. O kadar kampanya yapıyorlar ki.
Hu.
Likit allıkları çıktı, onu alacağım. Kapatıcısı.
Mağazasına mı daha ucuz, Trendyol'da mı?
Aynı indirimler oluyor. Forum'daki mağazasındaki kızı seviyorum ben.
Ya sen artık şey.
İzliyorsan. Yani bize bayağı güzel şeyler öneriyor ve dudak kalemi işte o şey.
Getirdin mi onu?
Evet, bana şey demiştin ya.
Tamam. Şu ışıltılı fardayım bu arada. Çok güzelmiş.
Bordosu falan da var. Siyah göz kalemi hiç akmıyor.
Baksana. Üstüne göstereceğim kızlar. Çok güzel bir rengi var. Tam bir YouTube videosu gibi de oldu bu arada bu. Göz kalemiyle. Göz içlerinden mi geçiyorum?
Rengi Flormar'ın 01. Bunları ben aldırmıştım sana.
Evet.
<laughs> Benim de ama benim rimel sürmem yarım saat sürüyor.
Maskaralarımız.
Sonra şöyle yapıp bırakıp çıkıyorlar ya dışarı. Nasıl yani, bak bir kere
Bugün göz üstlerimizi temizleyelim mi bu videonun <laughs> sonunda?
temizleriz de şu kadar yapıp çıkıyor mesela. Ben şunu yapsam benim makyajım 5 dakika sürer.
Yok.
Hani ben sürürsün, tam sıkıntı yok. Çünkü ben rimelim çok uzun sürüyor. Maskarayı beğendim.
Al senin olsun. Ben de gözlerimi çok beğendim.
Sen farı çok beğendin değil mi diyor.
Evet, farı çok beğendim.
Alex Vivian abi bütün ürünleri çok güzel yani.
Gerçekten.
Ben gratis'ten bir şey aldığımda mutlu olmuyorum Sephora'dan aldığım gibi ama Alex Vivian'dan alınca mutlu ediyor beni. Kaliteli hissettiriyor beni.
Kaliteli, tatmin ediyor seni.
Evet.
Ben ucuza bulunca daha çok seviniyorum.
Çok ucuz Alex Vivian.
Tamam, okey. Ondan bir sadece Alex Vivian makyajı yapacağım. Ama o makyaj bazını beğenmemiştim.
Kapatıcıyla temizliyoruz gözaltımızı.
Natasha ile göz altımı sabitleyeceğim.
Ben de Maybelline'in pembe kapatıcısı pudrası diyorum.
Süngerle güzel oluyormuş.
Çünkü bence senin aldığın sünger güzel değildi.
Kullandım.
Sephora'dan aldın ya sen bir kere.
Kullandım mı ben onu?
Beğenmedin.
Nerede acaba? Bak beğenmemişimdir. Bu Beach Blender.
Bu bir türlendir. Ama şey de güzel.
Tamam, alalım.
Maybelline'in Soulfly'ı da güzel.
Hangisini alayım?
Yani Soulfly 400 lira 300 lira falan, bu 1800 lira.
Sünger.
Emin değilim.
1200 liraya sünger. O kadar para veremem. Pudraya geçtik. Süpürecek miyiz bir daha?
Ben pembeyi sürünce daha az oluyor.
Aa, bir şey diyeceğim. Hüda direkt silgi gibi sildi. Altı çizgilerim yok şu an. Benim göz altımı çok kurutur bu. Makyajın sonlarına doğru geliyoruz. Hazırlarımızı sabitleyeceğiz. Neler senesi öncesinde ben de kullanmıştım bu arada. Çok seviyorum.
NYX'i de aldım ama bunun gibi değil. Ben Peaches sürüyorum.
Allıklarımız Melba. Al sen bu fırçanı. Ne zamandır fırçalarını yıkamıyorsun?
8 sene falan oldu.
Ya bir şey değil mi? 20 senesi var bence onun, konuşamadım bak.
Doğduğumdan beri. Yok ya, geçen sene.
Çok turuncuyum.
Ama şey nötr bir ton.
Daha bir de highlighter. Highlighterlarımız. Kanka ben çok turuncuyum. Turuncu muyum? İşte onları. <laughs> Dudak kalemlerimiz. Çok kolay sürülüyor ama bana göre çok sıcak bir kahve bu.
Güzelmiş bunun rengi. Çok güzel olur bu.
Çok güzel bu benim favorim.
Aa, sana çok yakıştı o dudak rengi. Çok güzel oldu Şeyma.
Dudak kombolarımız. Ben de tam olarak buraya...
Çok yakıştı.
<laughs> Hayır. Asla buruş kombosunun insanı değilim. Gloss sürmüyorsun diye gloss koymadım. Hayır saçmalama, rengi çok güzel.
Süremedim bile.
Fenty'yi süreceğim.
Kahve yaptım. Aşkım. Misin?
Kanka ölü dudağı bu arada.
Bayılacaklar.
Asla ben değilim. Tint sürmem, kırmızı bir şey, pembe bir şey sürmem lazım.
Ha, çinsi altına sürseydin.
Makyajı bitirdik kızlar. Gözün aktı.
Aa.
Çok kötü aktı.
Ki rimel akıyor sabitleyici sıkınca.
Kulak çubuğu getireyim mi? Şundan süreyim biraz. Şimdi kızlar, makyajlarımızı gösteriyoruz. Memnun kaldın mı?
Ruj hariç okey. Bir de rimeli almayın çünkü sabitleyici sıktığım an aktı.
Ben ruj ve allık hariç çok okeyim bu arada. İyi temizlemişsin.
De bayağı aktı.
Umarım videoyu beğenmişsindir. Bu tarz içerikler için beni takip etmeyi unutma. Öpüyorum kocaman seni.